Arkadaşlar merhaba. Ben geri döndüm ve bugün Roblox Billionaire Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve boşken bayağı bir param birikmiş. iki trilyon paramız var. Bayağı bir gelişebiliriz artık. on iki on iki dakika istiyor. Factory Manager. Bayağı bir param birikmiş bu arada. Sen bize bir milyon bırakıyorsun. Dur. Bu kaç istiyor? iki yüz milyon. Alabilir miyim? Aldım la. Oha lan. Arkadaşlar şimdi zengin olabiliriz. <laughs> Bas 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 bas. Bu arada rebirth yapmayı şu anlık düşünmüyorum. Paralara gel. <laughs> Ben serverda kaçıncıyım? La üç trilyonum var benim. E bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel içerikler atıyorum. Gelmezseniz üzülürüm. Aşırı üzülürüm yani. Ben boşuna, boşuna YouTube'a girmedim yani. Neyse biz buna basmaya devam edelim. üç trilyon paramız oldu. Şimdi senin gibisi yok, yemin ediyorum. Bizde para çok. Tamam, üç trilyon istiyor artık bu bizden. Ver parayı, ver parayı, ver parayı. Tamam, buna da verelim. Buna da verdik para. Sana da verelim. on iki dakikada ne bitiriyorsun la sen? Tamamdır. elli bir level yaptık. Ya bu hala bir saatte ya. Para bile vermiyor. Keşke açmasaydım onu. Birazcık bunlara yatırım yapalım. Artık yetmiş beş salise de şey yapacak bize. Para bırakacak. Para kalmadı lan. Tamam. Sana da yatırım yapmak isterim ama yapmayacağım. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ee, bu arada bugün iki tane video atılacak. İkinci videoyu da gelmenizi bekliyorum. altmışa ooo. Paracıklar gelsin bakalım. yüz çarpı yüz yaptım. Sa- artık iki salisede dört bin, beş bin şey bırakacak. Artık trilyon istiyor oyun. Şu karşıdakini hemen açayım ben. yirmi beş milyon istiyor. Hemen verelim milyar. Burası neresi? beş horse mu? Lan beş saat ne? Bu parayı ben burada kazanıyorum. Bu parayı ben burada kazanıyorum.
Unlock Moon. Şey istiyor bizden. Ben bir gideyim bari bir pet açayım ya. on beş kat şey bırakıyor oyun bize para. Burada egg'ler var. Egg'ler de alırım yani. Ne kadar istiyor? Nasıl alacağız? Ben nasıl alacağım bunları? Ha, illa bunu mu alacağız? Bu ne? Kozmetik. Aa, kozmetik. yedi yüz elli şeker istiyor bu bizden. Çekil. <laughs> Trilyoner olduk. Yani bayağı zenginiz. Gerçek hayatta da böyle olsa. <laughs> Ben sizi de açmak istiyorum ama açamıyorum. Demek ki pet açamıyoruz. Bir tane de kodla geldi bu. Sen nereme bakıyorsun ya? Bırak beni. Huylandırıyorsun beni, bırak. Koçum. Sen var ya delisin deli. Bari gidelim de şey alalım. Dün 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 dün. Polis menajeri alalım. Bir milyon bizde çok. Bunu da verelim. Tamam, bütün şey. Gelin buraya, yakalayacağım sizi. Gelin. Sen oraya duvara ne yaptın sen? Bunu ödeyeceksin lan bana. Duvarıma ne yaptın? Basalım bari. Üstüne durarsam oluyor mu? Başka simülasyon oyunları da gelecek. Farklı oyunlar da gelecek. Yani Roblox'tur falan. Yani bir sürü zaten bilgisayar oyunum var. Kolayca şey yaparız. Hemen bir trilyon, trilyon para yapalım. Konuşamıyorum ya. O kadar zenginim. Konuşamıyorum. Ver parayı, ver parayı, ver parayı, ver parayı. Bana para ver. <laughs> on milyon bırakıyor bu bize de. kırk sekiz saniye olmaz abicim. Oluyormuş. Birazcık parkur yapalım. <laughs> Hop. Hop. O zaman yani çok fazla paramız oldu. Bari biz bir rebirth yapalım. Rebirth için bizden on milyon para istiyor. Ben de bu para var. Hadi bakalım rebirth. Evet, rebirth yaptık ve bunlar böyle kaldı. Bug oldu. Oyunda bug oldu. Oyunda bug oldu. Aa, bir oyundan çıkıp girmem lazım benim. Oyunda bug oldu. Girelim tekrardan. <laughs> Oyunda bug oldu. <laughs> Billionaire Simulator. Bir rebirth yapmış olduk. Ee, duble jump. Evet. Geldik. Tamam, şimdi düzeldi. Burada menü var bu arada. Petler var burada. Bir tek bu mu var bende? Bu ne bu arada? Ha, kozmetikler. Work, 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 work. <laughs> Ya abi sen bir bana bakma ya. Bir de şeyime bakıyor ya. Pislik. Şöyle dört yüz dolar yaptık. Bunu açalım. Şöyle baştan kasılalım tekrardan. Gene buna para verelim. Enayiyiz ya biz. İlla para vereceğiz bunlara. Şöyle gelelim. Bunlara çalışalım birazcık. Ver para bana, para ver, bana para ver. Ay, yüz kat yaptım. Oho. Gelsin paralar, gelsin gelsin. Yağmur bakın. Para yağıyor. Oy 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 oy, para yağıyor. Hemen toplayalım. <laughs> yüz K yaptık bu arada. Çalış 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 çalış. Ben gideyim hemen bir müdür falan atayım. Lan siz nereye gidiyorsunuz? Lan buraya gelin. <laughs> Trilyoner var burada. Kardeşim ben de trilyonerdim. Ama bıraktım. Mi mi mi. Hot dog. Dairy. Tamam. Gelin lan buraya. Oha, hot dog manager ne yapıyor? Menajere bak. Sen menajer misin, delicer misin? Ver parayı, ver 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 ver. Tamam, bir milyon istiyor artık bizden. Senin gibisi yok, yemin ediyorum. Tamam, bir milyon yaptık. Ee, ilk önce bir küçük bir yer açalım. Dondurmacı. Bizi dondurmasana hacı. Şunu açalım. Şunu açalım. Gene hızlı geliştik gördüğünüz gibi. Burayı da açalım.
Artık altı milyon istiyor. O zaman tek... Tamam, on beş level'a yaptık. Artık on iki saniyede bize on üç milyon para verecek şimdi. İzleyin. on dört milyonumuz oldu. Ee, sen kazıksın. Ben sana şey yapmayacağım. Hadi alalım. <laughs> Hemen şöyle gidelim. Şunu da work. Ee, neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. E, like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Üçüncü bölümü gelecektir. Görüşürüz. Görüşürüz.